Herkese merhaba. BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün birlikte 5. sınıf öğrencilerimizle 2. dönemin ilk yazılısına çalışacağız. Yine her zamanki gibi hem kendinizi ölçeceğiniz hem de bütün konuları birlikte tekrar edeceğimiz güzel bir çalışma olacak. Ondan dolayı videoyu film seyreder gibi değil, derste öğretmeninizle birebir çalışıyormuş gibi izliyorsunuz. Soruları benimle birlikte çözüyorsunuz. Anlaştık. Ayrıca yeni videoları kaçırmak istemiyorsanız da aşağıdan bildirimlerinizi açabilir, kanala destek olmak için videoya beğeni atabilirsiniz. Her zamanki gibi önce mutluluk, sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. Doğru, doğru parçası ışın. Hemen hatırlayalım. 3 tane şeklimiz vardı. Eğer her iki tarafa giden bir ok varsa biz buna ne diyorduk? Doğru. Eğer her iki taraftan kapalı bir şey varsa bu doğrunun parçası. Bir taraftan kapalı, bir taraftan uzayıp gidiyorsa buna da ışın diyorduk. Bize burada ne modeli vermiş? Ortadaki doğru parçasının modelini vermiş. Doğru parçalarını sembolle gösterirken kural şöyleydi bakın. PR'yi yazıyorsun. Ya her iki tarafından da sınırlı olduğu için her iki tarafına sınır koyuyorsun. Ya da yine PR'yi yazıyorsun. Üstüne bu şeklin aynısını çiziyorsun. Bu iki kural da sana doğru cevap verecek. Bakıyorum. Ne var burada? Bak burada PR bir tarafı kapalı. Biz buna ışın diyorduk. Burada PR üzerine bize bir doğru çizmiş. Bu neyin gösterimi? Doğrunun gösterimi. Bak burada da yine tek taraflı ok var. Yine bu neyin gösterimi? Işının. Bu iki tarafını kapatmış. Bu neyin gösterimi? Doğru parçasının gösterimi. Aradığımız cevap D şıkkı diyoruz. Tabii ikinci gösterimde neymiş? Üzerine düz çizgi çizmek. Oksuz düz çizgi çizmek. Geldik artık yüzde kesir ondalık dönüşümlerine bakacağız. Yani yüzdeler konusuna giriş yaptık sevgili gençler. Bize bir kesir vermiş. 13 bölü 50 kesirini yüzde ile göster diyor. Bu tarz soruları çözerken yani yüzdeye çevirirken temel kural neydi? Paydayı 100 yaptı. Yani alt tarafı 100 yapmaya çalışacağız. Burada kaç? 50. Ben 50'yi 100 yapmak için 2 ile çarpıyorum. Çarpalım. 2 kere 13 26. 2 kere 50 100 yapar. Bunu da artık rahatlıkla yazabilirsiniz. %26 cevap D şıkkı oluyor. Bir yüzde problemi. Mehmet 25 sorudan 3'ünü yanlış cevaplamıştır. Buna göre Mehmet soruların yüzde kaçını doğru cevaplamıştır? Hemen çözelim. Yanlışlarımız kaç taneymiş? 3 adet. O zaman doğrularımız kaç olacak? 22 adet. Hemen bunu kesir olarak yazabiliriz. Doğrularımızın oranı nedir? 22 bölü 25'tir. Yani 25'te 22'si doğrudur. Yüzdeye çevirmenin kuralı neydi? Paydayı 100 yap. Bundan dolayı 4 ile çarpıyorum. 4 kere 22 88. 4 kere 25 100. Artık 100'ü elde ettim. Kolaylıkla çevirebilirim. Cevap %88 oluyor. Anladık değil mi? Önce kesir olarak yazdım. Sonra da yüzdeye çevirmiş oldum.
Ondalık sayılarda toplama ve çıkarma ile ilgili. Ondalık sayılarda her zaman böyle hazır vermez. Mesela sana şöyle der. 16,704 artı 2,38.
Sana böyle yan yana verir. Kural şudur. Virgül alt alta gelecek şekilde yazarsın. 16,704 2,38 yazarsın. Yani tutup bazen arkadaşlarımız, şurayı sileyim göstereyim size. Şöyle yapabiliyorlar. 2,38 3 basamaklı ya, 2,38 şu şekilde yazıp toplayabiliyorlar. Bu büyük bir hatadır. Neymiş? Virgül alt alta gelerek yazılacakmış. Zaten soruda bize hazır olarak vermiş. İlk olarak eksik olan basamağa 0 koyabiliyorsunuz. Tabi virgülden sonraya 0 koyabiliyorsun. Tutup ön tarafa ya da aralara 0 koyamazsın. Tabi öne de koysan bir şey değişmez ama bazen aralara da koymaya çalışıyorlar. Hata. En sona ve en başa 0 koyabilirsin. Bir şey değiştirmez. Ben buraya 0 koydum. Toplayalım. 4 0 daha 4. 0 8 daha 8. 7 3 daha 10. 10'un 0'ı elde 1. Normal toplama bak, hiçbir fark yok. 6 2 daha 8, elde ekledim. 9, sonra 1 ekledim. 19,084 cevabını bulduk. Aynı şekilde çıkarmada yine eksik yere 0 koydum. Çıkaralım. 4'ten 0 çıktı. 4. 0'dan 8 çıkmaz. Komşuya gittim. 1 aldım. Bu 0 artık 10 oldu. Bu 7 de artık 6 oldu. 10'dan 8 çıktı. 2. Burada 6 kalmıştı. 6'dan 3 çıktı. 3. Virgülü koy. Geldik buraya. 6'dan 2 tam kısma geldik. 6'dan 2 çıktı. 4. 1'i de aşağıya indirdim. Bu da 14,324 çıktı.
İçin kesir yüzde ve ondalık dönüştürme ile ilgili bir soru. Buyurun bakalım. Süremiz doldu. Bakıyoruz. 21 bölü 100. Zaten hazır olarak verilmiş. %21. %21. Ondalık olarak da 0,10'da %21. İkincide de yüzde olarak vermiş. %16. Hemen 16 bölü 100 olarak yazıyorum. Ondalığa da nasıl yapacağız? %16 için 0,10'da %16 diyoruz. Ondalık 0,89 demiş. Onda yüzde %89, %89 şeklinde yapıyoruz. Şimdi sonuncuya bakalım. Bakın bu sefer paydamız 100 değil. O zaman biz 100 yapacağız. 4 ile çarpacağız. 4 ile çarparsam bu 48. Burası da 100 olur. %48 artık hazır. %48 0,48 şeklinde yapıyoruz.
Kesirlerde toplama çıkarma işlemi yapacağız. Hemen çözmeye başlayalım. Tek bir kural vardı sevgili gençler. Eğer iki kesri toplamak ya da çıkarmak istiyorsan tek kural alt tarafları yani paydaları aynı olsun. Mesela bunlar aynı olduğu için ne yaparsın? 2, 11 daha 13 bölü 50 dersin cevabı. Burada eşit değil. Ne yapacağız? Biz eşitleyeceğiz. Bak 21 var, 7 var ve 3 var. O zaman bunları genişleterek biz eşitleyeceğiz. Buradaki 7'yi 3 ile, buradaki 3'ü de 7 ile çarparsak tamamı 21 olur.
Yeni hallerini yazalım. 3 kere 4 hem yukarı hem aşağıyla çarpıyorsunuz genişletirken. 3 kere 4 12. 3 kere 7 21. Eksi 5 bölü 21 artı 7 kere 1 7. 7 kere 3 21. Altlar eşit, artık işlem yapabilirim. Hatta şöyle de yazabiliyorduk hatırlarsanız. 12, 5, 7. Ortak paydamız olan 21'i yazabiliyorduk. Çıkaralım. 12'den 5 çıktı 7. 7'ye 7 ekle 14 bölü 21 olarak buluyoruz. Sen bunu buldun. Cevap şıklarda yok. Bazen oluyor. Cevap doğru fakat şıklarda yoksa bunu sadeleştirmen gerekebilir. Neydi sadeleştirme? Bölüyorduk. 14 ile 21 her ikisi de 7'ye bölünen sayılardır. 14'ü bölerim 2, 21'i 7'ye bölerim 3. Şıklarda 2 bölü 3 de geçebilir ama her ikisi de doğru cevaptır.
Soruya. Burada da sıralama yapacağız sevgili gençler. Sıralamada iki kuralımız vardı. 1. Altları aynı ise, altlar aynı ise normal sıralama yapıyorduk. Normal. Normal sıralarsak kim büyüktür? 9. Sonra 7, sonra 3. O zaman en küçüğü 3 bölü 11. O küçüktür. Sonra 7. En büyüğü 9 bölü 11 diyoruz. Altlar aynı ise normal sırala. İkincide üstleri aynı. Eğer üstler aynı olursa ters sırala diyoruz. Kim küçük olacak? En büyük olan. O zaman en büyük nedir? 1 bölü 9, 9 daha büyüktür. O zaman o en küçük olarak alacağız. Sonra 1 bölü 7. Sonra en büyük olan da 1 bölü 3 diyeceğiz. İki kuralımız var. Altlar aynı ise normal sırala. Üstler aynıysa tersten sırala. Bu kadar.
İşlem önceliği sorusu. Hatırlarsanız işlem önceliğinde ne vardı? Önce üslü sayı, sonra parantez, sonra çarpma bölme, en son toplama çıkarma yapardık. O zaman ben önce üslü sayının cevabını buluyorum. 2 üzeri 3 neydi? 3 tane 2'yi çarptı. 2 çarpı 2 çarpı 2 yapıyorum. O da ne yapar? 8. Yani şu ifade yerine artık 8 yazacağım. 8 çarpı ne var yanında? 5 eksi 5 bölü 1 çarpı 3. Üslü sayı bitti. Parantez bitti. Parantez yok zaten. Çarpma ve bölme yapılır. O zaman yapalım hemen. Burada çarpma var. 8 kere 5 40. Eksi. Çarpma ve bölme yan yana olduğu zaman ne yapıyorduk? En önden başlayarak 5'i 1'e böl. 5 çarpı 3. Devam ediyorum. Ne yapacağım? Çıkarma ve çarpma var. Önce çarpma. 40 eksi 5 kere 3 15. Şimdi 40'tan 15 çıkar. Cevabımız 25 oluyor. Evet, 25'i bulanlar doğru cevapladılar. Büyük ihtimal şurada takılmış olabilirsiniz sevgili gençler. Ki zaten burada çarpma yapsanız 3 kere 1 3, 5'i 3'e bölemeyeceğiniz için hata yaptığınızda görmüş olacaksınız. Altıncı sorumuz bir doğal sayı problemi sevgili gençler. Yine durdurmak isterseniz 10 puanlık bir soru çözebilirsiniz.
Bir markete alınan altılık 75 kutu yumurtanın 20 kutusu taşıma sırasında kırılıyor. 525 TL ödenerek alınan yumurtaların kutusu 9 TL'ye satıldığına göre kalan yumurtaların satışından elde edilen zarar ne kadardır? Bakın altılık 75 kutu var. Buradaki altılı olması ilgilenmiyor. Kutular üzerinden hesaplıyoruz. Bakın 75 taneymiş. 20 kutusu kırılmış. Yani kaç tane kalmış? 55. Bu 55 kutunun her birini 9 liraya satmışlar. Çarpalım. 9 kere 5 45. Elde 4. 9 kere 5 45. 4 ekle 49. 495 TL kazanmışlar. Fakat bunun için ne kadar ödemişlerdi? 525. Fazla ödemişler. O kadar kar edememişler. Çünkü çok fazla yumurta kırmışlar. Çıkarınca aradaki zararı bulacağız. 5'ten 5 çıktı 0. 2'den 9 çıkmaz. Elden aldık. 12'den 9 çıktı 3. Burada 4 kaldı. 4'ten 4 çıktı 0. Neymiş cevap? 30 TL zarar diyoruz. Elimden geldiği kadar video sonuna kadar bütün konuları tekrar edeceğiz sevgili gençler. Kanala destek olmak için videoya beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Bunu söylemiştim. Üçüncü sorumuz çarpma ve bölme işlemleri ilgili. Yine durdurun. Çarpma ve bölme işlemi sevgili gençler durdurup çözebilirsiniz. Ben başlıyorum. Çarpmada kural neydi? Tek tek çarpıyorduk. 5 ile 7'yi çarp 35. 3 elde. Burada şuna dikkat edin. Eğer çarpmada zorlanıyorsanız bu çarpma işlemi kurallarından değil, çarpım tablosunu bilmediğinizden dolayıdır. Çarpım tablosuna çalışmayı unutmuyorsunuz. Tamam ne dedik? 5 kere 35, 5 burada 3 elde. 5 kere 5 25. 25'e 3'e ekle 28. 8'i yaz. 2 elde. 5 kere 9 45. 2 de burada 47. Başka çarpılacak yok. 47 yaz. Ne oldu? Bununla işimiz bitti. Bu sefer 0 ile çarpacağım. 0 ile neyi çarparsan çarp hep 0 olur. Bir yana kayarak 0 kere 7 0, 0 kere 5 0, 0 kere 9 0. 2'ye geldik. 2 kere 7 14. Bir yana kadar yazdık. 1. 2 kere 5 10. Elde ekle 11. Yine elde 1. 2 kere 9 18. Elde ekle 19. Artık toplayabiliriz. 5 aşağı indi. 8 aşağı indi. 7 4 daha 11. Elde 1. 4 1 daha 5. Eldeye ekle 6. 9 aşağı 1 aşağı. Cevabı 196.185 olarak bulduk. İkinci sorumuz. Bir bölme işlemi. Ne yapacağız? En baştan başlıyorduk bakın. 36'da 17. 17'nin katları yazabilirsiniz. Bakın 17, 34, bir daha 17 ekle. 1, 5, 51, bir daha 17 ekle 68. 36'da kaç kere vardır o zaman? 34'ten 2 kere vardır. 2 kere 17, 34.
Çıkarıyorum. 6'dan 4 çıktı 2. 3'ten 3 çıktı 0. Bu 2'yi aşağıya indiriyoruz. Sırayla indire indire gidiyoruz. 22'de 17 bir kere var. 1 kere 17 17. Çıkardım. 2'den çıkmaz. Elden aldık. 12'den çıktı 5. Burası 0. 1'i aşağı indirdik. 51'de 17. Bakın burada 51 kaç kere varmış? 3 kere varmış. 3 kere 7 21. Elde 2. 3 kere 1 3. 2 ekle 5. Çıkardık 0 0. Evet, buradaki sorumuzun cevabı da 213 oldu.
Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Umarım faydalı olmuştur. Sınavımız basit düzeyde, çok ağır bir sınav değildi. Genel tekrar yapabileceğimiz bir sınavdı. Ekrandaki logodan kanala abone olabilir. Yanındaki videolardan diğer ders videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Konu istekleriniz olursa da yoruma bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz.